Burada PKK terör örgütü ile YPG arasındaki bağlantılar bütün açıklığıyla hem ideolojik düzeyde, hem organizasyonel yapısı düzeyinde, hem operasyonel düzeyde, eleman devşirme bağlamında, lojistik bağlamında bütün bağlantılar Avrupalılar tarafından biliniyor. Ancak bu bilinçli bir şekilde göz ardı ediliyor. İşin tabii ki belki de en önemli taraflarından bir tanesi YPG ile PKK'nın Avrupa'da özellikle birlikte hareket ederek ortak bir alan içerisinde varlık göstermeleri. Yani birçok sivil toplum kuruluşu adı altında Avrupa'da YPG'nin propagandası, PKK'nın propagandası birlikte yapılıyor. Bunlar Avrupa'da yine birlikte uyuşturucu ticaretini en fazla elinde tutan aktörler olarak ön plana çıkıyor ki bu aktörlük konumlarını Avrupa'daki istihbarat raporlarına da yansıtıldığını görüyoruz. Interpol'ün raporlarına bakıldığında PKK'nın bu bağlamda ciddi bir rolü olduğu anlaşılıyor. Aslında burada hem YPG hem PKK bir bütün olarak var. Yine kirli paranın aklanması konusunda Avrupa'ya dolaşıma sokulması bağlamında da ortak hareket edildiğini görüyoruz. Oradan, yani Avrupa'da toplanan, sözde bağış adı altında toplanan çeşitli sivil toplum örgütleri tarafından toplanan paraların da Suriye'ye, Kandil'e, PKK'ya aktarıldığını da çok net biçimde görüyoruz. Bütün bunlar ortadayken Avrupa'nın buna sessiz kalmasının arkasında tabii ki bilinçli bir niyet var, bilinçli bir strateji var. Bu strateji de PKK'yı görmezden gelerek YPG'yi Suriye özelinde meşrulaştırmak, normalleştirmek ve kabul edilmesini sağlamak.
Hocam tam da bu noktada sormak isterim. Özellikle Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirdiği harekatlarda, özellikle çeşitli platformlarda muhataplarına ilettiği bu konu Pkk-Ypg ilişkisinde genelde o muhataplardan gelen cevap aynıydı. Oranın yani SDG adı altında PKK'dan ayrı bir yapı olduğunu sürekli olarak dile getiriyordu. Ancak bu itiraflar bu bahaneleri ortadan kaldırır mı sizce?
Yani tabii ki bu itiraflar çok önemli ama bu bahaneleri ortadan kaldıracak gibi gözükmüyor. Çünkü ABD'nin kendisi YPG'nin PKK ile olan ilişkisini çoktan itiraf etmiş durumda. Biliyorsunuz bir önceki Suriye özel temsilcisi Trump dönemindeki James Jeffrey defalarca bu konuda açıklamalar yaptı. Görevdeyken de açıklama yaptı. Bunun bilindiğini söyledi ancak bir tavır değişikliği görmedik. Daha önce ABD tarafında bakıldığında Carter'ın, yani Savunma Bakanı Carter'ın da özellikle mecliste sorulan sorulara verdiği cevapta YPG ile PKK arasında bir fark olmadığını, YPG'nin PKK'nın Suriye kolu olduğunu defalarca açıkladığını biliyoruz. Ama bu açıklamalara rağmen en son Savunma Bakanlığı'nın yine YPG'ye 800 milyon dolar civarında bir ekonomik yardımda bulunduğunu ve aynı zamanda da tabii ki lojistik imkanını kuvvetlendirmek için YPG'nin birçok askeri teçhizat gönderdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu bütün bilgiler açık bir şekilde ortadayken Amerika Birleşik Devletleri de pozisyonunu değiştirmiyorsa o zaman bunun da arkasında başka bir strateji, başka bir niyet var. Burada tabii ki ya Türkiye ABD'nin bu niyetini değiştirmesi için adım atacak, YPG'ye Suriye sahasında daha fazla baskı kuracak. Belki bundan sonra YPG'nin oluşturduğu biraz önceki belgeselde de ifade edildiği üzere 140'a yakın çeşitli bölgelerde tüneller. Demek ki YPG Türkiye'ye karşı ciddi bir hazırlık içerisindeydi vaktiyle ya da Türkiye'ye yönelik ciddi bir güvenlik tehdidi oluşturuyor. Bu Türkiye'nin tabii ki bu meseleyi askeri olarak çözmesini de beraberinde getirebilir. Böyle olursa şayet ABD'nin arkasında da bir değişim görebiliriz. Tabii ki sadece bununla da ilgili değil, YPG'nin şu anda SDG içerisinde meşru olmayan bir pozisyonun olduğunu görüyoruz ve Arap coğrafyanın, Arap nüfusunun yoğun olduğu bölgelerde YPG'nin bu bölgeleri kontrol etmek suretiyle Arap aşiretleri rahatsız ettiğini biliyoruz. Amerikalılar bunu da farkındalar. Yani küçük bir azınlıkla doğrudan terör örgütüyle bağlantısı olan yöneticilerinin, sözde liderlerinin Kandil tarafından atandığı bir kadro tarafından yönetilmek istemiyorlar Araplar. Amerikalılar da bunu biliyorlar ve bunun önümüzdeki dönemde Suriye'nin kuzeyinde daha güneye doğru derinliklerde Araplarla Kürtler arasında, Araplarla Arap aşiretlerle YPG arasında bir çatışmanın çıkmasını da ortaya çıkarabilir. Böylesi bir durum bölgenin daha fazla istikrarsızlaşmasını da beraberinde getirecektir ve böyle bir denklemde, böyle bir çatışma ortamında YPG'nin ne siyasi meşruiyeti olacaktır, ne askeri gücünü kullanma kabiliyeti olacaktır. Yani Amerika Birleşik Devletleri yanında olsa bile Araplar karşısında böyle bir çatışmada YPG tutunamayacaktır. Yani dolayısıyla ABD'nin bu siyasetinden vazgeçmesi için çok fazla gösterge var.
Evet.
Ancak bütün bu somut göstergelere, bu ifşalara rağmen, ispatlara rağmen Amerika'nın pozisyonunda bir değişiklik yapmadığı anlaşılıyor. Bakalım önümüzdeki dönemde neler yaşanacak bölgede.
Sayın Yeşiltaş, o belgeseldeki görüntülerde dikkat çeken bir husus daha var. Aslında ilişkisi deşifre olan terör örgütleri sadece PKK, Ypg değil, aynı zamanda PKK-DAEŞ arasındaki anlaşma da deşifre olmuş durumda. Özellikle Suriye'de şehirlerin el değiştirmesi için anlaştıklarını itiraf ediyorlar. O noktada bir anlamda DAEŞ'le mücadele kılıfı da burada o bahanede sona ermiş olabilir mi?
Yani tabii ki ABD'nin PKK'yı, YPG'yi bölgede desteklemesinin en temel sebebi DAEŞ'la mücadele edecek bir güce ihtiyacı olmasıydı. Ama DAEŞ zayıfladığı sırada görüldü ki PKK'nın, YPG'nin DAEŞ'la doğrudan ilişki de söz konusu. Her ne kadar Kobani üzerinde ve diğer bazı bölgelerde karşı karşıya gelmiş ve çatışmış olmalarına rağmen başta petrol alışverişi olmak üzere, silah ticareti olmak üzere ve hapishanelerde tutulan DAEŞ'li eski unsurların salıverilmesinde uygulanan rüşvet yöntemleri dahil olmak üzere birçok kanıt ortaya koyuldu. Hatta birçok noktada da bu bazı bölgelerdeki DAEŞ unsurlarının YPG'nin kontrolünde kamyonlarla başka bölgelere taşındığını gördük. Şimdi tabii ki uluslararası toplumun gündeminde çok daha net hususlar var. O da